Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bugün kılıç oyunu oynayacağız. Hadi bakalım başlayalım. Silahımı aldım arkadaşlar. Şimdi gidiyorum. Heron Papi oldum bugün. <laughs> Biz bu kadar neden salıyoruz acaba? Neyse şuradan gidelim. Lafımı geri alıyorum. Çünkü bizde akılsızlık var. Şunu vurabilsek var ya. Ulan dünyanın en güzel şeyi olacak. Dan. Ulan dan dedik, kendimiz vurulduk. <laughs> İyi oldu. Neyse gidelim.
Dün bayağı 85 bin bina da hasar görmüş.
Şimdi var ya şuradan gideceğim. Oradan gidersem yine yol çıkmaz ya.
684 bin bina hasar.
Buna gideyim.
Aynen.
Hadi bakalım.
1 milyon tane bebek.
Gıcıkey gıcıkey nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri.
Nasıl bir şey?
Az önce ne oldu acaba? Ulan devam edelim boşver ya. Ulan bize kapı dayanır mı? Ama ateş ediyorlar. Ulan yoksa o kız buraya mı geldi? Vallahi orada orada orada. Yo burada da.
Sen kredi de daha çıkmaz ha.
Ay aşağıda ben birini gördüm sanki. Evet evet oymuş oymuş. Mı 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 mı. Niye? Ulan adamsın lan kız. Neyse devam edelim arkadaşlar. Devam ediyorum. Evet. Arkadaşım öldürmüş. Gidelim. Hı hı. Bak orada biri var. Orada biri var.
Baksana papağan kaçmış depremde. Nereden? Gördün mü?
Ulan ben hiç kimseyi neden öldüremiyorum? Arkadaşlar gıcık oldum. Gıcık oldum. Öldür. Anasını satayım. Sen nasıl bir kızsın lan? Ben şimdi senin var ya.
Saklama kaplarımız ne kadar yandı.
Hi, öldü gerizekalı. Hani hareket yapıyor. Gıcıkey gıcıkey nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Öldü. Allah rahmet eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim neyse. Devam.
Böyle lap depremin içinde tersten aşağı yuvarlıyor.
Ya ne kadar salak hissettim kendimi ya.
Arkadaşlar. Şimdi ileri gideceğim.
Kendimi çok salak.
Şu annemle babamın bir sesi gelmese video çekeceğiz. Öldü. Gel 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 güzelim. Çocuğumu yaşa.
Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Nereye kadar gidecek ya? Şuradan gideyim. Zaten bizim bayrağımızı çalan, ben onların bayrağını çalacağım. Buradan geçiş var mı? Bakalım. Anam anam. <laughs> Vay çakallar. Buradan gizli geçit atmışlar. Ben buraya kılıçla gideceğim. Çünkü silahla beni vuruyorlar. Silahın mermisinin dolması 2 saat sürdüğü için ben buradan gideceğim. Evet. Orada dolandırıldık. Vallahi. Ama mavileri yerini bulduk. Şimdi yukarı çık. Şu kızım var ya ben. Arkadaşlar ya. Devam ediyoruz. En son kız şuradan geliyor. Evet. Buradan geliyor. Yok, şuradan geliyor. Kafam karıştı ya. Gel gel. O silahla beni vuramazsın hayatta. Lan var ya, evin içinde dolaştım 2 saat ha. Gel gel. Dur dur dur. Ya bunlar nasıl bir takım yani? Ha, öldürdüm bir tane sonunda. <laughs> Uy, kalbim küt küt atıyor. Heyecanlandım valla. Onun bu ne lan? Hepimizi testereyle kesti ha. Vay şerefsiz. Gel lan buraya. Sen ne yaptın?
Şuna baksana, evlat bulmuyor. Oğlu yere bulmuyor.
Şimdi ben bunun var ya ismi de çok bilmiş gibi.
Gerek yok ikinci depremde.
Ulan bana sıkıyordu lan, sen bana nasıl sıkarsın silah? Ay çok heyecanlı arkadaş. Şunların öldürdüğü sayıya bakın bir de bizimki. Manga geldiler abi.
Yaş oğlum.
Sağ ol baba. Oh. Bak orada, orada, oradalar, oradalar. Ben de çok korktum canım. Sen beni vuracaksın değil mi? Sen beni vuramazsın. Çünkü benim özel güçlerim var.
Arkadaşlar ben bu videoyu bitireceğim ya. Çok kötü bir video oldu. Lan. Sadece bir 2-3 kişi vurdum değil mi? Yorumlara yazın. Hadi görüşürüz. Goodbye. <laughs> Bugün saat 5'te yeni bir video atacağım. Shorts. Onu izlemeyi de unutmayın. <laughs> Neyse hadi görüşürüz. Goodbye.